Yenge, sen bizi mi görmek istedin?
Gelin buraya.
Söylesene yenge, sen bize çok mu kızdın? Biz neyi yanlış yaptık ki?
Yenge, sen bizi cezalandıracak mısın acaba?
Ben sizi cezalandırırım da, şımartırım da. Tut şunu. Niye şaşkın şaşkın bakıyorsunuz? Bunlar sizin için.
Bizim için mi?
Bizim için mi?
Ver bakalım üstünüzde nasıl duracak görelim. Ah vay canına. Sen de ver. Ne kadar güzel durdu.
Biliyor musun yenge, ben hep böyle güzel takıların hayalini kurup duruyordum ama bugün hayalim gerçek oldu. Gerçekten inanamıyorum.
Henüz olmadı. Ama olabilir. Eğer benim için küçük bir şey yaparsanız.
Nedir? Nedir yenge? Hadi söyle bize.
Thapki'yi biliyorsunuz. Siz ikiniz öyle bir şey yapın ki o kız bu evden gitsin ve bir daha da geri dönmesin.
Peki ama yenge, biz senin şimdiye kadar Thapki'yi sevdiğini sanıyorduk.
Niye ki? Bir kere Dhruv o kız yüzünden bir saniye bile dinlenecek vakit bulamıyor. Ne diye seveyim ben öyle birini? Çekim olduğu zaman tamamdı. Ama ondan sonra bir takım iş bahaneleriyle ikide bir bu eve gelip durması. Bakın, o kıza iyi davranmaya çalışıyorum ki Dhruv biraz oyalansın. Sinirlenmemesi de gerek. Ama ne olur siz de artık bir şeyler yapın, olur mu? Yapın da.
Sen hiç merak etme yenge, o iş artık bizde. Bak gör, biz senin oğlunu bütün o dertlerinden bir anda nasıl da kurtaracağız. Hem bütün işlerinden hem de o Thapki denen kızdan.
Evet aynen yenge. Yeter ki sen bunları bizim için hazır et.
Evet yenge, bunlar zaten şimdilik sende durabilir. Biz önce işimizi bitirelim, ondan sonra ödülümüzü senden alırız. Öyle değil mi? Hadi gel.
Thapki kızım, ne olur beni affet. Ama ben bunu yapmak zorundaydım. Çünkü o ikisinin ne kadar da acımasız olduklarını çok iyi biliyorum. O yüzden eğer yarın öbür gün bu eve gelecek olursan, ben her şeyden önce senin onların oyunlarıyla baş edebileceğinden emin olmak zorundayım Thapki.
Bunun mürekkebi bitmiş.
Bunu alabilirsiniz.
Ama bu bir dolma kalem. <laughs> Bunları kullanan kaldı mı ki?
Efendim, benim hoşuma gidiyor. Bunu bana babam 10. sınıf sınavlarına girmeden önce vermişti. Hem bununla insanın el yazısı da daha güzel oluyor. Eski tabii. Bazen bozulabiliyor ama o zaman tek yapmanız gereken onu sevgiyle silkelemek. Aynı benim gibi. İşte.
Thapki. Şimdi ne var?
Efendim, bence kalsın. Bazı zamanlar bazı şeylerin biraz renklenmesi daha güzel olabiliyor. Ah, hatta kardeşim Şup da bir keresinde bacağını kırmıştı. O zaman ben onun alçısını rengarenk boyamıştım. Aslında isterseniz sizin alçınızı da boyayabilirim.
Böyle iyi bence. Zaten benim etrafımda renk olup olmaması pek fark etmiyor.
Efendim, neden fark etmiyor dediniz? Çünkü renkler herkesin hayatında fark yaratır bence.
Sonuçta hayat renklerden oluşmaz mı? Zaten Tanrı da etrafımızdaki her şeyi renklerle bezemiş. Ağaçlar yeşil olur. Gökyüzü mavi olur. Çiçekler kırmızı, sarı ve pembe. Hatta bizim etrafımızdaki hayatlar bile rengarenk olur. Benim babam bana demişti ki hayatta iki şeyin çok büyük önemi vardır. Hayatın renkleri ve hayatın uyumu. İşte bu yüzden ben bütün renkleri çok seviyorum efendim.
Çutki dinle beni. Bir fikrim var.
Ne?
Sana şimdi Thapki'yi buradan nasıl uzaklaştırabileceğimizi söyleyeceğim.
Nasılmış?
Önce boş bir iskemlenin üstüne bir çivi koyacağız. Sonra da Thapki'yi oraya oturtacağız. Düşünsene. Böyle bir şeyi gözünün önüne getir. İskemlenin üstünde çivi ve sonra onun üstüne oturan Thapki. Çutki! Çekici buldum. Şimdi ikimiz vakit kaybetmeden ta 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 Thapki'ye dersini vereceğiz. Ama Çutki düzgün zıplasana sen de.
Olmuyor. Ben oraya yetişemiyorum ki bir türlü. Hey Thapki, gelsene. Gel bir otur.
Ne?
O mücevherleri istemiyor musun sen de?
İstiyorum tabii ki de.
Öyleyse gel çömel bakalım.
Çömeleyim mi? Çutki, aman ha sırtıma dikkat et. Aa! Ay, sırtımı çok fena acıttın Çutki.
Sen de biraz acıya dayanıklı olmalısın. Baksana, çekici almayı becerdik. Burada işimiz bitti. Hadi yürü gidelim.
Efendim?
Sorun değil. Ben aslında lavaboya gidecektim.
Ben sizi götüreyim öyleyse.
Hayır, ben kendim hallederim.
Bulabildin mi?
Hayır, ben bulamadım. Peki ya sen?
Hayır, ben de. İnanamıyorum. Koca bir evde oturuyoruz ama aradığımız hiçbir şey bulamıyoruz. Tek bir çivi bile.
Cidden bu koca evin bize ne yararı var ki?
Ben şuralara bakacağım. Sen de biraz daha ara.
Dur bir düşüneyim. Nereden çivi bulabiliriz? Çutki dinle. Al işte sana çivi.
İyi de o çerçeveyle ne yapacağız ki?
Tanrım Çutki, sana inanamıyorum. Bazen hiç kafan çalışmıyor. İşimiz bittikten sonra yerine asacağız tabii ki.
Aferin kızım sana. İlk defa akıllı bir şey söyledin.
Pardon, anlamadım.
Yani benim demek istediğim, ilk defa sen bu kadar akıllıca bir şeyi benden önce dile getirmiş oldun.
Sen konuşmayı bırak da bir an önce çiviyi çıkarmaya bak.
Tamam, kenara çekil.
Dikkat et, olur mu?
Ne yapıyorsunuz siz? O çerçeveyi neden indirdiniz?
Amca bize bir çivi lazımdı da.
Çivi mi?
Evet aslında bizim derdimiz...
Dur bir dakika. Amca şey aslında o çivi biraz paslanmış da düşecek gibiydi. O yüzden biz de resmi duvardan indirelim dedik. Çerçevesi kırılmasın diye. Daha sonra yerine geri asacağız.
Aa, evet öyle, tam dediği gibi.
Ha, tamam asın öyleyse. Çünkü siz annenizi benden iyi biliyorsunuz. O duvara resim yerine ikinizi asar sonra.
Tamam,
Aa, evet.
Ha.
Evet amca, çok haklısın.
asarız amca. Yani al yengemi vur amcama. Her nasıl olduysa gitmiş birbirlerini bulmuşlar. İkisi de olmadık zamanlarda ortaya çıkıyorlar. Hah.
<sighs> Thapki, sen cep telefonun için bizimkiyle aynı model mi demiştin?
Ah, evet.
Nedense benimki bir türlü çalışmıyor da sen ona bir bakabilir misin?
Tabii ver bakayım.
Benim telefonum dışarıda da benimle bir gelsene.
Şey,
Hadi ne olur, sadece 2 dakikan alır. Benim sinirlerim çok bozuldu çünkü telefonum olmayınca çok geriliyorum.
ama ben... Dur.
Geldim efendim.
Aslında ben hallederim.
O olsun.
Thapki, senin getirdiğin bu dosya...
Gördün mü yenge, biz sana ne demiştik? Bu işi göz açıp kapayıncaya kadar hallederiz.
Sen sadece bekle ve gör yenge. Thapki birazdan buradan paçaları tutuşmuş vaziyette kaçar.
Umarız bu eve bir daha hiç dönmemek üzere veda eder.
Bu demek oluyor ki Thapki sınavında başarısız oldu.
Söylesene yenge, şimdi ödüllerimizi verecek misin?
Artık o mücevherleri almaya hazırız.
Anne, baba, çabuk gelin.
Ne oldu canım?
Ne var oğlum, ne oldu?
Şup, neden bağırdın?
Sorun ne?
Şuna bakın. Anne, sence Diwakar Nimmi teyzenin kızını da ortada bırakıp gider mi? Ne dersiniz? Ya Thapki'ye yaptığı şeyi ona da yaparsa?
Alo?
Neredesiniz siz? Çocuğun bütün ailesi arabadan indi bile. Hadi elinizi çabuk tutun. Törenin başlaması lazım. Sizi bekliyoruz. Alo. Yoksa siz gelmiyor musunuz?
Evet, aslında ben kendimi pek de iyi hissetmiyorum. O yüzden biz gelemeyeceğiz sanırım.
Ah canım. Neyse o zaman. Sen hiç dert etme. Ne de olsa sağlığın daha önemli. Ama düğüne mutlaka bekliyorum. Sakın unutmayın. Hadi görüşürüz.
Tabii tabii, elbette.
Şükürler olsun ki Thapki daha ofisten gelmedi.
Bugün onları idare ettik. Peki ya sonra? Sonrasında ne olacak?
Ben yeniden içeri giremem ki. Benim eve dönmem lazım. Peki o zaman nasıl olacak? Ya Bay Dhruv? Ve o önemli dosyalar?
İstediğinizi alabilirsiniz.
Soldaki benim olsun.
O zaman ben bunu alıyorum.
<laughs> Hayır, onu ben istiyorum.
Olsun, o da olur. Bunu da ben alırım. İkisi de çok güzel.
Böylece bana kanıtlamış oldun ki sevgili Thapki, sen mutfak savaşlarında fena değilsin. Bu kadar büyük bir ödül kazanmak bu kadar kolay değil. Thapki eve döndüğüne göre bunlar da kendi evlerine geri dönecek. Yani bana.
Yani ama lütfen.
Sen iyi misin?
Ben... Evet efendim.
Aslında istersen eve gidebilirsin.
Ama efendim bu dosyalar çok önemli. Onları mutlaka ofise götürmeliyim.
Ben elbiseni kastettim.
Efendim, ben onu sakızla hallettim bile.
Hadi gelin. Yemeklerin hepsi sofrada hazır. Bak bakalım kapıdaki kimmiş.